Merhaba sevgili yükselen aslan burçları, on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesinde sizlerin özünüzü, düşüncelerinizi, öğrenim becerilerinizi yakın çevrenize ve gelecek hayallerinize, vizyonunuza nasıl yansıttığınızla ilgili alanda halkalı güneş tutulması gerçekleşecek. Ankara esas alınarak çıkartılan haritaya göre saati yirmi elli dört. Tutulma anının e, yükselen burcu on altı derece İkizler e, ve yöneticisi Merkür, harita lordu. E, tutulmanın yöneticisi, tutulmanın sahibi Venüs'le birlikte tutulma alanına eşlik edecekler. Şöyle ki e, Venüs ve Merkür arasında bir karşılıklı ağırlama söz konusu. E, bu da bir kavuşum e, enerjisidir. Dolayısıyla Venüs e, tutulma yöneticiliğine e, olan etkilerine ek olarak bu kavuşumla da doğasını olaylara daha fazla, gündemlere daha fazla yansıtacak anlamına geliyor. İkizler ve Terazi burçlarının doğaları gereği hava elementi baskın olacak. Bu da e, ilişkilerde, iletişimlerde denge kurma arzusu, hareket özgürlüğü, kendini e, olduğu gibi ifade etme e, isteği, e, yine diplomasi e, temelli yaklaşımlar da e, olacaktır. E, ama bir hareket özgürlüğü, kendini ortaya koyma, e, öne çıkan yaklaşımlar e, olacak. E, anlaşma, sözleşmeler yine başlatmak, bitirmek e, bu e, alanlarda söz konusu olacak. Diğer e, öne çıkan açıları e, hemen başlık olarak söyleyip yorumlara geçeceğim. Satürn, e, Merkür ve Venüs'ün bu karşılıklı ağırlamasından doğan kavuşuma bir karşıt açıda e, olacak. Yine Akrep Burcu'nda e, seyahat eden Mars'la bir üçgen açı kuracak Satürn. Plüto tutulma alanına Güney Ay düğümü e, ile e, karelenirken e, aynı anda tabii ki tam yüz seksen derece karşısında e, bulunan e, Güney Ay düğümünün karşısındaki Kuzey Ay düğümüyle de bir karşıt açı oluşturuyor olacak. Uranüs Neptün'le, Neptün Plüto ile bir sekstil açı yaparken Uranüs'le Plüto arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Değişim ve dönüşüme ilişkin ani beklenmedik gündemleri tetikleyecektir Plüton ve Uranüs'ün üçgen açısı. Sekstil açılar da Uranüs'ün Neptün'le, Neptün'ün Plüto'yla sekstil açıları da içinde irademizin, iradenizin olacağı ve dışarıdan bir elin de sizi destekleyeceği anlamına gelecek ilgili konularda onları birazdan size anlatacağım. E, tutulmanın sahibi yine Mars Venüs Mars'la bir sekstil açıda olacak. Ay Güneşi örtüyor olacak. Zaten tutulma Güney Ay düğümü yönünde. Venüs de Başak'ta mekansız enerjide. Tüm bunların sizin hayatlarınıza önümüzdeki altı ayda hızlı olmak üzere toplamda bir buçuk yıl boyunca neler getireceğini e, anlatacağım ve e, aslında on sekiz yıllıkta bir döngüyü başlattığını da e, bu noktada söyleyeyim. E, bir on sekiz yıl sonra bugüne dönüp baktığınızda hayatınızda e, yakın çevrenizle ve geleceğinizi inşa etmeye yönelik e, eğitimler, yapılanmanızla ilgili e, çok güzel e, başlangıçlar yaptığınızı e, görmenizi diliyorum. Tabii seçimleriniz, harita yerleşimleriniz, açılar e, bunları etkileyecek e, diğer önemli koşullar olmak üzere. Şimdi tutulma alanı sizin nasıl düşündüğünüz, nasıl algıladığınız, nasıl konuştuğunuz, nasıl öğrendiğinizle ilgili. Dolayısıyla iletim şey, iletişim şeklinizi, becerilerinizi, bildiklerinizi aktarma yeteneklerinizi ve bunların süreçlerini anlatan bir alan. Dolayısıyla aslında özünüz, ya yetenekleriniz, sizi oluşturan, burası Merkür'ün evidir. Merkür zaten bizi yaratan etkenleri sembolize eden, yani var olmamızı, biz neyle varız? Düşüncelerimizle, tabii fiziki varlığımızın yanında düşüncelerimizle, aklımızla, iletişimimizle, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzla ilgili alanı yönetiyor. Dolayısıyla yakın çevrenizle iletişiminize, gelişiminize, hayata bakışınıza, vizyonunuza şimdiye kadar bu becerilerinizi, sahip olduğunuz bu değerleri nasıl yansıttığınızla ilgili noktada yeterliliğinizi kendi kendinize sorgulayacağınız bir etki verecek. Belki bunların kalitesini, yani ortaya koyuş şeklinizin, ölçünüzün sizi hayatta ne kadar ileriye taşıdığıyla ilgili, sizi ne kadar tatmin ettiği, mutlu ettiğiyle ilgili sorgulamalarınız olacak. Bunlarla ilgili değişim arzularınız tetiklenecek. Bu e, halkalı güneş tutulmasıyla e, beraber. E, daha önceden tabii ki bunları e, ortaya koymakta, belki e, öğrenmek istediklerinizi e, tam e, öğrenmeyle ilgili imkanları bulamamakla ilgili, yani çevresel koşullarla ilgili, belki içsel e, bilinçaltı kalıplarınızla ilgili olabilir, e, yönlenmeleriniz olabilir, çocukluktan getirdiğiniz ya da e, kişisel e, özellikleriniz belki bunlara e, düşünce kalıpları açısından e, engel oluyor olabilir. Yani bunların sebeplerini anlayabileceğiniz, bunları tespit edebileceğiniz, bu imkanlara ulaşmanızda isteğinizin e, artacağı bir e, tutulma etkisi altında e, olacaksınız. E, vizyonunuzu geliştirmeye e, yönelik, eski davranış kalıplarınızı terk etmeye e, yönelik e, farkındalıklar olacak. Tabii herkesin e, bunlar bunları idrak etmeyle ilgili gündemleri e, farklı e, derecelerde olacak. Farkındalıklı olanlar aksiyona geçmeyle ilgili e, tetiklenecekler. Be- belki de oldukları e, koşulları e, olduğu gibi kabul edenler, artık böyle gelmiş böyle gider e, diyebilenleriniz için hayır böyle gitmezmiş diyecekleri e, gündemleri belki sert bir şekilde hani fark edebilmeleri için e, sert gündemlerle karşılaşabilirsiniz. Yakın çevreden ilişkilerinizle e, ilgili belki elemeler yapacağınız, belki e, ayrılıklar yaşayacağınız e, gündemler olabilir. E, tabii bunlar önümüzdeki on sekiz aya e, yayılacak etkiler. Dolayısıyla e, hem e, size hizmet etmeyen düşünceleri e, temizlemek anlamında içsel olarak, e, hem yakınınızda size engel olan, ayak bağı olan, e, enerji alanınızı olumsuz etkileyen e, kişileri, e, belki durumları, içinde olduğunuz durumları e, ayıklamak, e, elemek anlamında size hizmet edecek bir döneme giriyorsunuz. E, becerilerinizi kendi e, gelecek hayallerinizi inşa etmek için e, kullanmak konusunda e, heveslerinizin, isteklerinizin öne çıkacağı bir e, dönem olacak. E, kardeşler, yakın çevreyle, kuzenlerle ilgili e, ilişkileriniz, her türlü ticari e, girişimleriniz, bu anlamdaki iletişimler, e, anlaşma, sözleşmeler, e, bunlarla ilgili bu konularda sizi geri planda e, bırakan yine bakış açılarınız, yaklaşımlarınızdan da e, özgürleşeceksiniz. Belki e, dediğim gibi yine sert gündemler e, gelebilir farkındalık derecelerinize göre diye bunu mutlaka e, ekliyorum. Herkes e, farklı gezegen yerleşimleri, farklı e, açı etkilerine sahip olacağı için ve seçimleriniz burada çok önemli olduğu için e, Farklı farklı deneyimler yaşayacaksınız. Ee, ana akım medya, yayıncılık, iletişim, yurt dışı yolculuklar, yerleşim, eğitimlerle ilgili e, yeni girişimleriniz için grup işbirliklerine e, açık olmanız, yeni alanlar için istek duymanızın da e, tetiklenmesi söz konusu olacak. Böyle bir sürecin kapıları e, aralanıyor olacak size. E, Bu alanlarda iş geliştirmek, e, para kazanmak için attığınız adımlarda başarı gelebilir. Güzel, umutlu bir alan burası sizin için, geleceğiniz anlamında. Bir gayrimenkul alımı, belki aile, yuva kurmayla ilgili, şehir, ülke yer değişiklikleriyle ilgili gerekli finans desteğini de eşten artı aileden gelen kaynaklar veya ortak diğer kazançlarla ilgili destekleneceksiniz yine. Çünkü Satürn-Mars üçgeni burada bir kolaylık sağlayacak size. Böyle bir etki getirecektir. Fakat bu kaynakları da yani böyle çok rahat rahat harcayamayacaksınız ya da kullanmamanız gerektiğine dair bir etki var burada. Satürn burada evet bir kolaylık getirecektir Mars'la ama sınır da demektir aynı zamanda. Etkin ve gerektiği kadar kullanmanız anlamında bir etki görünüyor burada. Geri ödemeleriniz için <clears throat> pardon yine bankalardan yapılandırmaya dair, aileden, eşten gelen kaynaklarla çözüm bulabilir, kolaylıklar elde edebilirsiniz. Ee, yine tabii çok geniş davranmamak koşuluyla. Venüs-Satürn karşıtlığı ile özlerinizi artırmaya yönelik çabalarınız ve kendinizin para yaratmanızla ilgili konularda yatırımlara dönük işlerinizde diyelim, projelerinizde engellerle karşılaşabilirsiniz. Yani kendi alanınızla ilgili biraz sıkışık bir dönem olabilir. Bu kısmı aslında şöyle de özetleyebilirim. Borçlarınızı ödeme konusunda sıkıntılarınızı evet halledebilirsiniz. Satürn-Mars üçgeniyle belli bir sınır dahilinde aileden, eşten gelen, eşinizin çünkü burada kazancını ifade ediyor bu alan. Öyle bir destek var. Bu illa da size hani direkt para verecekleri anlamına gelmez. Eşten biriken Belki yıllardır alamadığınız nafakayı alacak olanlarınız olabilir. Belki bir dava sürecinde, belki bir boşanma sürecinde eşinizden bir e, tazminat alabilirsiniz ya da bağımsız başka bir konunuz dava sürecinden e, gelen bir tazminat e, elde edebilirsiniz. Böyle bir kaynak olabilir. Miras olabilir. Mirastan payınızı alabilirsiniz. Belki ihtilaflı bir miras konunuz vardır. Yani e, kendi kazandığınız e, paralar dışında bir alan burası. E, onlarla borçlarınızı e, ödeyebilirsiniz. E, kendi kaynaklarınız, kendi para yaratmanızla ilgili alanda bir sıkışıklık söz konusu olabilir. Tabii bunlar olasılıklar. E, haritalarınızdaki yerleşimlere göre de e, değişiklik gösterebilir. E, önemli olan kaynakları e, idareli, etkin e, şekilde kullanmak olacak. Eforunuz e, bu yönde olacak. Bu tutulma size aslında e, iletişim temelli yetenek ve becerilerinizi e, bu alana e, kaydırın diyor. Yani yeteneklerinizi eğer e, iletişim alanında kullanırsanız, bu medya e, olabilir, e, yayıncılık olabilir, dış ticaret, yurt dışıyla ilgili bir e, konu olabilir. Buralara e, yönetebilirseniz bu e, maddi sıkışıklıktan e, uzun e, süre içinde, bu on sekiz aylık e, dönemde yönelirseniz e, buradan e, çıkabilirsiniz diyor aslında. E, yakın çevrenizin de yükünü e, yine sırtınızdan atmanızla ilgili bir mesaj alabilirsiniz. Tabii yakın çevrenizde size yük olan, ayak bağı olan birileri varsa kendi gündemlerinizi daha iyi biliyorsunuz. E, onlardan e, özgürleşmeniz mesajını e, alabilirsiniz. E, günlük rutinlerinizle ilgili bir e, etki olacak. E, gündelik aldığınız sorumluluklar, e, potansiyel hastalıklarınızı anlatan, aslında çok çalışmadan e, ve uzmanlaşmadan e, kaynaklı e, çok efor sarf edeceğiniz bir alan burası. Bahsettiğim yer çalışma alanınız. Dolayısıyla e, yıpranmaların getireceği e, çalışma koşullarından ya da e, çalışma ortamınızdaki relasyonlardan kaynaklı streslere bağlı, strese bağlı e, yıpranmalarınız e, sebebiyle potansiyel hastalıklara açık hale e, gelebiliriz. Bu hepimizin tabii için geçerli ama e, buradaki etki sizin için birazcık daha e, vurgulu diyelim. E, tutulma e, anına göre belirlenen haritada. E, iş ortamınız, hayat kaliteniz, çalışma koşullarınız, iş arkadaşlıkları, astlar, e, çalışansa, e, işverenseniz çalışanlarınız, ekip arkadaşlarınız, e, Plüto e, tutulma alanına e, buradan bir kare e, yapıyor olacak. E, ilişkilerde çalış, e, çatışmalar, manipülatif e, güç çekişmelerini gündeme getirebilir. Stres kaynaklı mesleki, az önce bahsettiğim akut ya da kronik e, rahatsızlıklar dahil olmak üzere e, bunlar için bağışıklığınızı yüksek tutma e, eforunu e, mutlaka göz önünde e, bulundurmanız, tutmanız gerekiyor. E, bağışıklığınızı kuvvetlendirecek her türlü e, fırsatı e, değerlendirmenizi e, öneririm. E, Plüton'un e, bu alanda son on beş yıldır sizleri e, zorladığını zaten e, şöyle bir dönüp baktığınızda göreceksiniz çalışma ortamı ve hastalıklarla ilgili e, konularınızda. E, dolayısıyla bağışıklığınızı kuvvetlendirmek, stresi hayatınızdan e, uzaklaştırmak konusunda kullandığınız yöntemlerin e, işe yararlılığını e, göreceğiniz, değerlendireceğiniz, tespit edeceğiniz gündemler olmaması için, yani bu gündemlere açık olabilirsiniz. Bunları yaşamamak adına e, bilinçli bir şekilde e, konuya yaklaşmalısınız. Beslenmenize, sporunuza, e, aldığınız e, takviyelere ve iş koşullarınızda e, gerek e, iş arkadaşlarıyla ilişkileriniz, gerek çalışma koşullarınızın e, sizi e, yıpratıyor olup olmadığıyla ilgili e, bir tespit yapmanız e, gerekebilir. Dolayısıyla buna bilinçli yaklaşmanız gerekiyor bu alana. Evcil dostlarınızla ilgili de belki sorumluluklarınızın artacağı bir gündem olabilir. Onları gözetmeniz, sağlıklarıyla ilgili e, hassas yaklaşımlarınız gerekebilir. E, aslında özetle toparlayacak olursak tutulma sizlere e, vizyonunuzu geliştirmenizi yavaşlatan e, her türlü e, iletişim e, tercihinizi, araçlarınızın e, işlerliğini e, eski yaklaşımlardan e, kurtarıp, yani işlerliğine bakıp bunlar e, işinize ne kadar yarıyor, sizi e, ilerlemeniz konusunda ne ölçüde destekliyor diye e, tespit edip onların yerine e, sizi daha mutlu edecek, geleceğinizle ilgili umutlarınızı besleyebileceğiniz e, yeni araçlar, yeni yöntemler, e, belki yeni bir çevreye e, yönlenmeniz gerektiğine işaret edecek bu e, güneş tutulması. E, umarım güzel yolculuklarınızın başlangıcı olur. E, on sekiz yıl sonra dönüp baktığınızda Çok güzel başlangıçlar yapmış olursunuz. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.